Heh. Evet arkadaşlar, şimdi görüyorsunuz bardakları diziyorum. Ee, şimdi Asya kuzenim yanımda. Kuzenim size sayı tutacak. Biz de bu o sayı içerisinde ben de bardaklarla kule yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Hadi başlayalım Asya. Sayı tut aklına.
On sekiz.
on sekiz. Hadi o zaman. Sen üç dediğinde başlayacağım. on sekiz arkadaşlar, on sekiz saniye içinde bunların hepsini bir kule, kuleye çevirmek zorundayım.
Bir.
bir, iki, üç başla.
Bir. Başla.
Aşil onu arkadaşlar kuzenim ya da yanında söylemiş miydim hatırlamıyorum ama. Ver. Dur, dur, bu kadar yeter mi? Yok, yetmez. Aferin. Dur Aşil'cim, şunları ayıralım. Arkadaşlar on sekiz saniye çok az da, çok da zaman değil. O yüzden biraz hızlı olmam gerekiyor. Arkadaşlar ne kadar zor bir şey. Böylesi.
Bitti.
Hop bitti. Topla şunu. Evet arkadaşlar, ben yapamadım. Şimdi durdu.
Ben sana vereceğim.
Evet arkadaşlar, yine geldik. Şimdi kuzenim yapacak. Şimdi ben sayı tutuyorum Asya.
Hayır, ben sana vereceğim.
Ayşe, Ayşe, hayır Ayşe. Asya kendisi alsın. Şimdi ben sayı tutuyorum. Ay, Asya o kadar eğmeye de gerek yok. Şöyle tutayım, tamam. Şimdi bir, iki, dur ben sayı tutmadım. Ee, sayı Ayşe elleme.
Aşkım benim.
Ee, şimdi arkadaşlar hangi sayıyı tutalım? Ben de ben de on sekiz tutuyorum.
Tamam.
Hadi ben başladığımda başlayacaksın. bir, iki, üç. Başla Asya.
Ben sana vereceğim.
Hayır Aşil.
Nasıl bir kule yapıyor anlamadım şimdi.
Asya nasıl yapmak istiyorsun? Evet arkadaşlar, Asya'nınki biraz daha mantıklı oldu.
Ve bitti.
Oho arkadaş. Evet arkadaşlar, bu video, bu videonun da burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olmak istiyorsanız nerede olmuyorum? Büyük ihtimal şur şuradadır. Şurada abone olma tuşu var. Ona basarsanız çok sevinirim. Bye.